Dostlar, kilise ile yaşıt olmayan, daha sonraki yüzyıllarda inşa edilmiş olan bazı binalar kilisenin etrafında bazı tasvirlerin önünü biraz kapattıkları için şöyle sağdan soldan onları görmeye çalışalım. Fakat bunlar da dinler tarihinin çok önemli tasvirleridir. Şimdi, şimdi şöyle kuzey cephesini, şöyle yukarı doğru sağ tarafımıza doğru bakan e, cepheye baktığımızda ilk tasvir edilen kişi elinde bir eşek çenesinin kemiğiyle, bakın şöyle elinde bir şey tutuyor. Bir eşek çene kemiğini tutan ve bir Filistinliyi saçlarından tutmuş vaziyette öldürmek üzere olan meşhur Samson'un tasviriyle bu alan başlar. Kimdir bu Samson? Arap kaynaklarında Şemun olarak geçen e, enteresan bir adamdır. Kimdir bu adam? Ee, İsrailoğullarının Herkülüdür. Çok güçlü bir adam. İbranilerin Herkül gibi kabul ettikleri. Bugün mesela Saint Petersburg'a giderseniz orada altın e, bir heykel, bir adam görürsünüz. Bir aslanın ağzını böyle yarıyor. Aslanı çünkü eski ahitteki bir anlatıya göre bir Filistinli kadınla evlenmeye gider iken karşılarına bir aslan çıkar. Bu Şemun yani Samson dediğimiz adam aslanı ağzıyla ağzının iki tarafından tutarak yarar. Hani Herkül anlatılarında da hep böyle aslanla güreşler falan vardır ya. O yüzden buna da İsrailoğullarının, İbranilerin Herkülü denmiştir. Zaten kendisi şu ilk tasvirde elinde bir eşek e, çene kemiğiyle tasvir edilmiş olsa da yan tarafa geçtiğimiz zaman sizi bir de o e, açıdan baktığımızda bir aslanla mücadele ederken de bir tasvirini göstereceğim. Şimdi kimdir bu? Ne yapıyor? Neden elinde bir eşeğin e, çene kemiği var? E, neden bir Filistinliyi öldürüyor? O dönemde sevgili dostlar, bugün mesela Filistinliler dediğimiz zaman Filistin'de yaşayan Müslümanları anlarız. Doğru mu? Hepimizin aklına o gelir. O dönemde ise Filistin, zaten Filistin kelimesi Romalıların Palestina olarak eyalete verdikleri isimdi. Ve kelime Palaş kelimesinden türemiş. İbranilerin yaşadıkları coğrafyaya gemilerle gelip yerleşen, sahilde yaşayan e, istilacı kavmi ifade eder. O dönemde Filistinliler putperesttiler. Yani o dönemde İbraniler tek tanrıya inanan, Filistinliler ise putperest olan, İbraniler iyi olan, Filistinliler ise kötü olan kişiyi ifade ederdi. Dolayısıyla eski ahitteki anlatılarda hep öldürülmesi gereken Filistinliler o putperest olan sürekli işte bu bahsettiğim bölgelerini, İsrailoğullarının bölgesini istila eden, genellikle gemilerle gelmiş olan Fenikelileri vesaire ifade ederdi. E, sonradan gelenler, şehrimizi istila edenler anlamında işte Palestina onlara verilmiş bir addı. Dolayısıyla eski ahit anlatılarında sürekli olarak biz bu İsrailoğullarının Herkülü dediğimiz Samson gibi güçlü İbranilerin Filistinlileri öldürme sahnelerine denk geliyoruz. Batı sanatında da çok sık resmedilir. Batı sanatında nasıl resmedilir? Genellikle çok kaslı vücutları olan bir adam, Herkül gibi yine bir tane kadının dizlerine başına başını koymuş. Bravo, bravo Dilayla'nın, sen biliyorsun Dalila şeklinde yazılan bu kadın saçlarını kesiyor. Neden? Hikaye şu. Şimdi bu Samson denen adam, Şemun denen bu kişi kendini Tanrı'ya adamış, nezir olmuş, nezir adanmış demek. Kendisini adayarak şöyle demiş: ben hayatım boyunca saçlarımı kesmeyeceğim, içki içmeyeceğim, ölüye et sürmeyeceğim, ölü ete el sürmeyeceğim ve tamamen kendimi Tanrı'ya adayacağım. Fakat kendisi bir süre sonra bir Filistinli kadınla evlenmeye karar verir. Ailesi buna katiyen müsaade etmez. Sen derler nasıl olur bizim düşmanlarımızla evlenmeye niyet edersin? Bu adamın da, bu güçlü adamın da bir zafiyeti vardır. Filistinli kadınlara düşkündür. İlk evliliğinden sonra zaten e, kavga neticesinde bu sefer e, Dalila'ya aşık olacak. Yine sorunlar yaşamaya devam edecek. Şimdi e, eski ahitteki bu anlatının ahlaki mesajı şu. Kendisini Tanrı'ya adamış bir adam, güçlü olduğu için e, en sonunda o e, adayışını e, bozmasından dolayı bütün gücünü kaybeder. Gücünü de şöyle kaybetmiş. Kendisini Tanrı'ya adarken saçlarımı hiç kesmeyeceğim demişti ya. Zaten tasvirlerde de hep uzun saçlı olarak resmedilir bu kişi. Bir gün o aşık olduğu Filistinli kadının dizlerine başını koymuşken derler ki bunun bütün gücü saçlarının uzunluğundan kaynaklanıyor. Filistinliler o kadına ikna ederler, derler ki sen bunun saçlarını kesecek olursan bütün gücünü kaybedecek. Bunun üzerine saçlarını keser ve gücünü kaybettiğini fark eder. Kendisinin gözlerine mil çekilir, elleri bağlanır, Filistinlilere verilir, zindana atılır. Fakat bir süre sonra saçları uzayınca yeniden eski gücüne kavuştuğunu fark eder. İşte bu güçlü adam efsanesi şimdi bakın İslam tarihinin hangi safhasında karşımıza çıkıyor. Kadir Suresinin inzaline sebep olan adam bu. Ne alaka? Şimdi bakın anlatıya dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresi neden nazil oldu, nasıl nazil oldu hikayesi anlatılırken şöyle bir sebebi nuzul rivayeti tefsirlerde geçer. Şöyle geçer. Bir gün Hazreti Peygamber sahabilere, arkadaşlarına şunu söyledi. Dedi ki İsrailoğullarında Şem'un denen bir adam vardı. Bu adam bütün putperest e, düşmanlarını öldürür, sürekli cihada giderdi ve bin ay kadar cihad etmişti. O dönemde de sahabileri cihada teşvik etmek için bunu söyleyince Hazreti Muhammed, bunun üzerine sahabiler de derler ki keşke biz de bin ay kadar cihad etsek. Kadir suresi nazil olur ve şöyle der. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Yani Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Eğer bu geceyi ifa edebilecek olursanız zaten o bin aylık cihat sevabına ulaşmış olursunuz ayeti gelir. İşte bu ayetin sebebi nüzulü olarak aktarılan hikaye aslında e, bu eski ahit anlatılarında geçen Samson, yani Şemsun. İslami literatürde Şemsun ya da Şemun ifadeleriyle geçen kişi aynı kişidir. Dolayısıyla hem Kur'an-ı Kerim'de bir surenin sebebi nüzulü olmuş olan bu adam, İslami anlatılarda genellikle o öldürdüğü putperest kişilere karşı cihad edişiyle öne çıkarılır. Onlara karşı hep cihat yapmıştır. Eski ahit anlatılarında ise kendisine Filistinliler işte zulmedince onlardan bin tanesini öldürdü diye e, anlatılır. İşte dikkat edin, hep bin rakamı var. Yani eski ahit anlatılarında da bin var. Bu İslami e, anlatılarda da dikkat edin, hep bin var. Şimdi burada çok uzatmayayım. Şu yan taraftan size hem aslanı öldürdüğü sahneyi hem de diğer bazı sahneleri göstereyim. Şimdi şöyle geçin. Bu Şem'un'un aslanın ağzını parçalarken bir görüntüsünü göstereceğim. Ama şu açıdan hazır görüyor iken çok önemli bir İsrail kralını size göstereyim. Çünkü aşağı indikçe onu gözden kaçıracağız. Bakın şurada tam karşıda baklava desenli elbisesiyle, oldukça güzel kıyafetiyle bir kral olduğu belli olan köşede bir adam var. Bakın iki tane koç var böyle yan yana duruyor, simetrik. Onun tam altındaki adamdan bahsediyorum. Bu adamın adı Hezekiya. Şimdi bu Hezekiya, Hızkiya milattan önce yedi yüzlerin sonu altı yüzlerin başında yaşamış bir e, İsrail kralı. Fakat yaşadığı dönemde Asurlular çok güçlüler ve Asur bütün İsrail topraklarını işgal ede ede gelir, Kudüs'ü en sonunda e, kuşatır. O esnada bu Hızkiya, Hezekiel, e, İsrailoğullarının başındadır, krallarıdır. Peygamber olarak da o dönemde Yeşaya vardır. Zaten bakın o Hızkiya'nın yanında resmedilen uzun boylu, uzun kıyafetli kişi de İşaya ya da Yeşaya. Her iki şekilde de ismine denk gelirsiniz. Bu İşaya peygamberden e, Hızkiya yardım ister, benim için dua et der. Geldiler Asurlular, kuşattılar ve sürekli tahkir mektubu gönderiyorlar. Yani biz e, kısa bir süre sonra başkentinizi tamamıyla e, işgal edeceğiz diyorlar. Bunun üzerine Hızkiya Ee, o dönemde Hızkiya özellikle e, o tapınak tepesi dediğimiz Kudüs'teki e, Süleyman Mabedi'nin, bugünkü Mescid-i Aksa'nın olduğu yerde Yahve'den başka hiçbir tanrıya ibadet edilmeme konusunda yaptığı reformlarla öne çıkmış bir adam olduğu için e, genellikle olumlu imalarla e, anlatılır eski ahitte de. Şimdi bu Hızkiya Yahve'ye kendisini e, adıyor, kıyafetlerini çıkartıyor. Düşmanlarımız hiç bu kadar cüretkar olmamışlardı diyor. Tapınakta dua etmeye gidiyor ve İşaya peygamber kendisine müjdeli haberi ulaştırıyor. Sen diyor korkma, kısa bir süre sonra başımızdan bu bela def edilecek. Ve Asurlular tamamen kuşatmış vaziyetteyken Kudüs'ü fareler veba e, salgınını başlatıyorlar. Veba salgını çıkıyor. Bunu bize Herodot anlatıyor. Yani e, normalde Yahudi kaynaklarında Tanrı'nın meleği, bu e, Hristiyan kaynaklarında da aynen anlatıldığı için mesela Kariye Müzesi'nde de bunun tasviri vardır. Tanrı'nın meleği Mikail geldi ve elindeki kılıcıyla bütün Asurluları Kudüs Kudüs civarından e, yok etti diye anlatılır. Ama bunu Herodot çok daha e, makul bir şekilde izah eder ve der ki aslında bize ilgili bir şey söylediler diyor.
Ya burası mezarlık alanı diyor.
Tamam. Ha tamam, hemen inelim. E, der ki şöyle aşağıda anlatayım. Az önce nerede kalmıştım? Hadi bakayım kim dikkatli dinliyor. Hah, bravo. Herodot bunu nasıl anlatıyor? Asurluların askerleri arasında veba yayıldı ve şehrin kuşatması esnasında bu Hızkiya'ya, Hezekiya'ya bir sürü aşağılayıcı mektuplar gönderen bu Asur kralı Sanherib geri dönmek zorunda kalıyor ve ordu kuşatmayı e, bitiriyor. İşte e, İsrailoğullarının bu önemli kralı ve peygamberi İşaya burada resmedilmiş. Şimdi bizim tanıdığımız iki tane peygambere gelelim. Peygamber ve eşine daha doğrusu. Hemen yan tarafta şu karşıda gördüğümüz sol tarafta ve sağ tarafta çıplak olarak resmedilen kişi tahmin edelim kim? Çıplak olarak resmediliyor. Tabii ki aralarında bir ağaç da olduğuna göre Adem ve Havva. Peki bir, bir soru size. Neden mideleri şişkin olarak tasvir edilmiş? Çünkü yasak elmadan yemişler tabii ki. O yüzden bakın hazmetmemiş onları, mideleri biraz, göbekleri sarkmış hem Hazreti Adem'in hem de Hazreti Havva'nın. Burada bir resimlerini görüyorsunuz. Yukarı doğru bakalım. Yine o şerit devam ediyor. Çok güzel üzüm salkımları e, buradan günlük hayattan sahnelerle birlikte ilerlemişler. Bakın balıklar var, tasvir edilmiş bir sürü hayvanlar var. Bu tarafta yukarıda dört İncil yazarından kim resmediliyor demiştik? Aziz Markos. Markos'un tasvirini burada görebiliyoruz. Şimdi ışığın çok güzel vurduğu şu sahnelere bakalım. Burada da önemli hikayeler var. Evet, burası çok önemli.
Hristiyan asker azizleri olarak andığımız bazı azizler vardır ki bunlar Roma döneminin askerleridir. Fakat Roma döneminde Hristiyanlığa henüz serbestiyet verilmemiş iken bu Roma dönemi askerleri vicdani retçi olurlar ve biz Hristiyanlara zulmetmek istemiyoruz dedikleri için bizzat Roma ordusunca infaz edilirler. İşte bunların çoğu sonradan aziz ilan edilir. Hristiyanlara zarar vermek istemedikleri için bizzat Romalılarca öldürüldüğü için Roma askeri olmalarına rağmen daha sonraki dönemde aziz kabul edilmişlerdir. Bunların en meşhuru Saint George'dur, Aya Yorgi'dir. Aya Yorgi'yi biz asker kıyafetli atının üstünde yürürken ayaklarının altındaki ejderhayı öldüren kişi olarak görürüz. Aya Yorgi'den yani Saint George'dan sonra Saint George, Aya Yorgi aynı kişi. Batı'da Saint George, Doğu'da Aya Yorgi olarak anılıyor. Ondan sonra en meşhur olan Aya Dimitri, sonra en meşhur olan Aya Theodor, sonra da meşhur olan Aziz Sergios. Bunların hepsi asker azizler. Burada hangileri resmedilmiş? Şimdi bakın öncelikle en solda atının ayaklarının altında bir ejderha olan kişi. Normalde hep biz bunu Saint George olarak görürüz. Batı'da da hep böyle resmedilir ama ilginçtir ki burada Theodor yazıyor üst tarafında. Aziz Theodor'un olduğunu görüyoruz. Aziz Theodor da atının ayakları altında ejderha ile resmedildiği olmuştur. Fakat burada Aziz George olarak gösterilen kişi, bakın atının ayakları altında bir insan olan kişi. Normalde atının ayakları altında insan olan kişi hep Aya Dimitri olur. Burada nedense isimler biraz farklı yazılmıştır. Hepsinin adı Ermenice olarak bakın üstte yazıyor. Atının ayaklarının altında arslan olan Aziz Asker ise Aziz e, Sergios'tur. E, bu sebeple üç asker azizi burada resmedilmişler ama e, bu geleneksel anlatıya biraz anlatıya biraz aykırı. Bir isim karışıklığı mı oldu bilmiyoruz. Yani normalde dediğim gibi burada Aziz George yazılmış olsa da biz Aziz George'u böyle hiç görmüyoruz. Atının ayakları altında insan var iken. Aya Dimitri'de bu var. Neden? Hristiyanlara eziyet eden bir adamı e, Aya Dimitri e, hep böyle ezerken atıyla gösterilir. Şimdi kıymetli dostlar, oradan bu tarafa doğru geldiğimizde bir aslanı öldüren genç bir adam tasviri var. Fakat üzerinde bir yazı olmadığı için bu tespit edilebilmiş değil. Fakat şuradaki bir aslanı e, yine ağzından tutarak yenmek üzere olan kişi e, üstünde yazar Hazreti Davut'tur. Hazreti Davut da tıpkı Şemun, Samson gibi bir aslanla mücadelesiyle tasvir edilmiştir. Bakın şuradaki genç e, arslanı ne yapıyor? E, yeniyor. O Hazreti Davut. Şuradaki e, tasvir e, bizim doğuda çok sık karşımıza çıkan bir tasvirdir. Mesela Diyarbakır Ulu Camii'nin girişinde vardır. Nedir o? Bir arslanın boğayı yakalamış olması. Bakın bir boğanın üstünde bir arslan tasviri. Bu pek çok farklı şekilde anlamlandırılmış. En meşhurlarından bir tanesi Hristiyanlığın o dönemde e, bütün batıl düşüncelere galip gelmesini temsil eden bir anlatı olduğu meşhur e, yorumlamalardan bir tanesidir.
Bunlar yorum. Ama gelelim Eski Ahit'te anlatılan hikayelere. Şimdi Eski Ahit'te anlatılan üç Musevi genç hikayesi önemli bir hikayedir. Kral Nabukadnezar zamanıdır. Kral Bahtun Nasr zamanı. Kendisi altından bir heykel yaptırmıştır ve der ki kim bu heykele tapmayacak olursa, ibadet etmeyecek olursa onu kızgın fırına atacağım. Hani İbrahim Peygamber'in ateşe atılma hikayesi gibi. Bunun üzerine bu üç Musevi genç o heykele tapmazlar çünkü tek tanrı inancına sahipler. Bunun üzerine Nabukadnezar bunları kızgın fırına atar ama bir de bakar ki bunlar yanmıyorlar. İşte mucizevi bir şekilde o kızgın fırından yanmadan kurtarılan üç genç burada tasvir edilmiş. Ama dikkat ederseniz sağ tarafta bir adam daha var. Onlarla aşağı yukarı aynı boyda. Onun ise iki tarafında arslanlar ayaklarını yalıyorlar. Bu ise Eski Ahit'in Danyal kitabında anlatılan Danyal peygamberin hikayesidir. Bu hikayeye göre Danyal peygamber Kral Darius zamanında yönetici olur. Çünkü çok akıllıdır. Kral Darius kendisine sürekli danışmaktadır. yirmi tane vali atamıştır ülkesini yönetmek için. Bunların da başına dört tane bakan atamıştır. Bu dört bakandan biri Daniel olmuştur. Fakat bu Daniel'i çok sevdiği için Kral Darius hepsinin başına seni geçireceğim der. Bunun üzerine valiler ve bakanlar bir plan yaparlar. Derler ki bunu hepimizin başına geçirecek. Bunu kralın gözünden düşürmemiz lazım. Kralım derler, sana tapmayan herkesi sen cezalandırmak üzere bir kanun çıkartmak çıkartmayı düşünüyordun. Bunlar farklı inanca sahiptirler. Bizim geleneğimize uymuyorlar. Bir kanun, bir yasa çıkar. Önümüzdeki bir ay içerisinde krala tapmadığı görülen herkes cezalandırılacak ve arslanlı kuyuya atılacaktır. Bunun üzerine Daniel peygamber diğer bakanların bu yasayı çıkartıp Darius'a onaylatmaları neticesinde üzülür, gider, Allah'a dua eder. Dua ederken Daniel peygamber zaten bunu bekledikleri için bakanlar hemen onu suçüstü yakalarlar. Sen derler Tanrı'ya dua ediyorsun fakat bizim kralımız Darius'a etmeliydin. Bunun üzerine Kral Darius onu istemeye istemeye cezalandırmak ve arslanlı kuyuya atmak zorunda kalır. Arslanlı kuyuya atılır fakat tıpkı ateşte yanmayan diğer Musevi gençler ya da İbrahim peygamber hikayesinde olduğu gibi arslanlar onu yemek yerine ayaklarına kapanırlar. Çünkü onun bir peygamber olduğu Tanrı tarafından o arslanlara bildirilir. Bu sebeple bakın genellikle arslanlarla birlikte arslanların ayaklarının önünde e, diz çökmüş vaziyetiyle tasvir edilen kişi hep Danyal peygamberdir. Tarsus gezimizde Danyal peygamberin mezarına uğrayacağız. Tarsus'a gittiğimiz zaman orada bir mezarı var. Hakan abi arada hemen reklamı gir diye bana işaret ediyor çünkü. Bunu da hemen arada parantez olarak belirtmiş olayım. Danyal peygamberin ve Türkiye'de Tarsus'ta bir mezarı vardır. Eski Ahit'te çok anlatılan bir kitabı vardır ki Danyal Peygamber kitabında unutmayalım hep alegorik anlatımlarla geleceğe yönelik işaretler olduğu aktarılır. Dolayısıyla Danyal kitabı bugün bile dünya siyasetinde etkili olan bir kutsal metindir aslında. Dolayısıyla Danyal Peygamberi ve Danyal kitabını burada hatırlamış olalım.